Sadece silahını karşılayarak kastığım emek çarımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Artık silaha dizi basmanın vakti geldi. Dizi taşlarını burada ayırıyorum ki daha kolay bir şekilde geçsin diye. Eğer dizi basarsak bir de üzerine gold deneyeceğim. Etkinliğin giriş ödülünden bize gold geldi. Bu gold'u da deneyeceğiz. Bakalım silaha gold basabilecek miyiz? iki yüz altmış bin güce ulaştık. üç yüz bin yapmak istiyorum. Yapabileceğim her şeyi yapacağım. Bakalım üç yüz bin olabilecek miyiz? Elimde bulunan bağlı kuponlarla Bogo macerasını elimden geldiğince tamamlamak istiyorum. Çünkü tapınak etkinliğinden de yararlandığım için bayağı bir güç kazanabiliriz.
Evet, elimde çok fazla video var. Hepsi uzun süreli videolar ama bunların hepsini bu şekilde hızlandırıp koyamam. Çünkü günlük denetimleri ve günlük şey, etkinlik görevlerini yaptığım için bu videoda çok sıkıcı olacak. O yüzden bu video o kadar da uzun olmayacak. Şimdi devam edelim.